Kaka da vurur en azından.
Sen ne yapıyorsun ya?
İki.
İyiyim sen ne yapıyorsun?
Bak şu maçı çek.
Bak izle daha mağlubiyetimiz yok mağlubiyetimiz.
Şu maçı çek herkese de göster.
Und endlich kann das Spiel begonnen.
Az önce oluyordu ama neyse.
Beide Teams werden sich in der Angriffsphase sicher bemühen
Zor kurtuldu.
Bak işte
wollen.
Allah.
Crespo.
Şimdi en iddialı
Birbirimize girdik.
İndir oğlum bek.
kim bunda?
Ha?
Rüber nach links.
Biziz görmüyor musun?
Ein Versuch aus der
Of.
Ya kaleci.
Halbzeit.
Dönen top bir de...
Kaleci ne yapıyorsun ya?
Bak
Der Keeper
Aa!
vurmuyorlar ya.
blockt ab.
Öyle vurmuyorlar değil mi tekte?
Sie haben alles Menschenmögliche getan,
Yok ters olmuyor. Aferin
Tamam tamam
um
bana Joe.
sakin.
den Ball aus dem Strafraum zu halten.
Bekle. Yerden çok sert istiyorum. Ya şurada ya yerden istiyoruz ya. Moralimi bozuyorsun ha böyle yaptığın zaman.
Jetzt wechseln sie auf die linke Seite.
Ya senin ben var ya.
Soruyorum mesela ben, ben gittim.
Pass nach vorn.
Şey yaptım Joe.
Er spielt den Ball weit vor. Der Pass geht in die Lücke.
Bir orta kesersen var ya.
Schön gespielt, aber noch keine Gefahr fürs Tor.
Abi geri kes ya.
Ne kafa.
Großartig gehalten.
Sen de Joe.
Pujol. Der Gegenspieler passt auf.
Oha. Oraya Atlayacaktım Joe penaltı olur diye atlamadım.
Böyle bir şey vermedim ya.
Yeah!
Senden kurtulursunuz.